2013 yılında faaliyetine başlatmış olduğumuz Ekrem Coşkun Döner markasını 2018 yılında şu anda Türkiye genelinde yaygınlaştırmış olduğumuz konsepti hayata geçirerek 2 yıl içerisinde de 200 şube hizmete sunduk. 200 şube anlaşmasıyla beraber sektörde bir dünya rekoru kırdık. Bu fikir nereden çıktı? Bu fikir kendi dönerimizi tüketirken maliyetler, fire oranları, içerisinde kullanılan kuyruk yağı, bu kuyruk yağının kokusu, genç jenerasyon ve bayan müşterilerimizin kokudan rahatsız olması ve maliyetlerin yüksek olmasından dolayı Türk İş Fast Food modeliyle self servis modeline geçiş yaptık. İşletme maliyetlerini düşürdük, kurulum maliyetlerini düşürdük ve az kazanmayı tercih ederek sürümden kazanan bir modelle şu anda Türkiye'nin en büyük döner markası olduk diyebilirim. Hedefimiz 333 şube. 333 şubeyi de muhtemelen 2021 yılının sonu gibi tamamlayıp ondan sonra uluslararası pazara açılmayı planlıyoruz. Az kazanıyoruz, sürümden kazanıyoruz, karımızı halkımızla paylaşıyoruz. Maliyet hesaplarına baktığınız takdirde zaten personel sayısı 15-20 olması gereken sayıyı 7 sayısına indirdik. Gelen müşterilerimiz servisi kendileri yapıyorlar. Aynı zamanda sunum maliyetlerini düşürdük. Dönerimizi soğanlı ve soğansız şeklinde satıyoruz. Yaklaşık 6-7 tane Türkiye'nin en güvenilir et firmalarıyla çalışıyoruz. Ürünlerimiz de günlük olarak şubelerimize sevkiyat gerçekleştiriliyor. Taze bir şekilde ustalarımız tarafından şişe dizilerek döner haline getiriliyor. İşlenmiş baton rulo döner kullanmıyoruz. Donuk ürün kullanmıyoruz. Bunu da Türkiye'de bu kadar şube sayısıyla yapan ilk marka olma ayrıcalığını yaşıyoruz. Kesinlikle kıyma kullanmıyoruz, hile kullanmıyoruz, katkı maddeleri bulunmuyor, trans yağ kullanmıyoruz, hayvanın kendi yağını kullanıyoruz. Gıda kodeksine göre de %25 olan yağ oranını biz %15 olarak Türkiye'nin en az yağ kullanan döner markası olma ayrıcalığını da yaşıyoruz. Pandemi öncesinde Türk Standartları Enstitüsü'nden Türkiye'de sektöründe ilk defa bir marka hijyen ve sanitasyon yönetim belgesini aldı, alan markayız. Aynı zamanda şu anda Covid-19 güvenli üretim belgesini de Türkiye'de sektöründe yine ilk alan bir markayız. Tamamen hijyen ve sanitasyona çok önem veriyoruz ve Tarım İlçe Müdürlükleri tarafından sürekli şubelerimiz denetlenmekte. Pandemi döneminde tabii ki herkes bir kuşkuya düştü, şüpheye düştü. İşler düşmeye başladığında biz ulusal reklam çalışmalarımızda tekrar toparlanmaya başladık. Yaklaşık 150 şubemizde de pandemi dönemi ve Ramazan ayında da vatandaşlarımıza hizmet etmekten gayet mutlu duruma geldik. Biz 2018 Şubat ayında bu konsepti kurduğumuz zaman 75-80 gramını 5 TL'lik bir fiyatla piyasaya sürdüğümüzde gazlı içeceği 4 TL'ye, 3,5 TL'ye satma şansımız olamazdı. Ve etin tadını daha rahat alabilmeleri amacıyla gazlı içecek konseptini dahil etmedik. Bizimle beraber bütün restoran sektörleri bizim varlığımızdan sonra indirime gitme kararı aldılar. Ekonomiye bu anlamda çok ciddi anlamda katkı sağladık. Kasaplardaki etin fiyatının düşmesine kadar vesile olduk.